Kendisine bağlı insanların suç işlemeleri sebebiyle düşürüldü. Ele geçirildi. İlk ele geçirildiği yer on beş Temmuz. on beş Temmuz'dan sonra ya dedi ki ya şimdiye kadar dedi zaten başkanlık sistemi şu bu bari dedi oluyor bunların hepsi dedi. Sürecin dedi adını koyalım. Anayasal bir şey getirelim buna. Açılım getirelim. Bari anayasaya uygun olsun dedi bu Erdoğan'ın rejimi dedi. Şimdi zaten yapıyor dedi. Biz bunu meşrulaştıralım dedi Devlet Bahçeli. Ve oturttu. Devlet Bahçeli yoktu bu süreçte ve olmadığı için de Erdoğan açılım sürecini gerçekleştiremedi ve Devlet Bahçeli olmadan bu iş olmaz dediler. on üç Kasım iki bin dokuz yılında M H P'nin sayfasına gidin, Devlet Bahçeli'nin konuşmaları var. Bütün konuşmalarına ulaşabilirsiniz. Açılım sürecinin ilk hamlelerinden biri iki bin dokuz yılında geldi. on üç Kasım iki bin dokuz yılında Devlet Bahçeli kürsüde konuşuyor. Ne diyor? <laughs> Bakın şimdi bugün söylediklerinin tam tersi nasıl söyleniyor? Diyor ki bu demokrasi kelimesi diyor P K K'nın ağzına pelesenk ettiği ve imajını düzeltmek için e, insanları uyutmak maksadıyla bir kamuflajdır. Buna kanmayın. Bunların amacı demokrasi değil etnik bölücülüktür diyor. O yüzden bu demokrasi söylemleri hep P K K'nın kamuflaj söylemleridir diyor. Bugün ne yapıyor? Demokrasi lafını ağzından düşürmüyor. Aynı Devlet Bahçeli. En son galiba yir-, kaç Kasım'daydı? yirmi, e, yine Kasım'da açıklama yaptı. Neyse.
Yok.
Bir Kasım'dan bir tanesinde. Orada da tam tersini söylüyor. Diyor ki analar ağlamasın edebiyatı diyor. iki bin dokuz yılında, on üç Kasım iki bin dokuz yılında analar ağlamasın edebiyatı diyor tamamen P K K'yı meşrulaştırmak için duygu sömürüsü yapmak amacıyla kullanılan yine bir makyajdır. Bunların amacı anaların ağlamaması değil. Etnik bölücü faaliyetlerini bombalamaları, katliamlarını gizlemek için buldukları kamuflajdır diyor. Analar ağlamasın için. Bugün ne diyor açıklamada? Siz diyor anaların ağlamasını mı istiyorsunuz diyor. <laughs> Bak aynı adam. Aynı adam.
Valla e, gerçekten şu anda ilginç, aynı adam bunu söylüyor ve bu söylemleri aslında bir taraftan da demin söylediğimiz gibi Tom Barrack'ın da açıklamalarıyla birbirine e, uyuyor.
Harika. Harika bir şey daha ekleyeyim. İmralı diyor iki bin dokuzda muhatap alınmaya çalışılıyor ve siyasi bir aktöre dönüştürülmeye çalışıyor diyor. iki bin dokuz, on üç Kasım iki bin dokuzda. Şimdi ne diyor? İmralı'ya önce ben gidelim diyor. Siz gidemezsiniz, ben gideceğim diyor. <laughs> Ya, ya bu ne bu? Bunlar bizim aklımızda dalga mı geçiyor? Ha, demek ki esir. Ben gideceğim diyor. Siz gitmezseniz önce kendi gidecek. E dün diyordun ki İmralı'ya giden vatan hainidir diyordun. E şimdi diyor ki önce ben gideceğim. Diyor ki iki bin dokuz on üç Kasım iki bin dokuzda diyor. Bunlar ülkede bir böyle etnik bölücülük yaparak bir işte ülke, ülkeyi bölmek istiyor, parçalamak istiyor diyor aslında. Harita bu. Bunların amacı barış falan değil diyor. Barış da diyor tamamen diyor bunların uydurduğu, tamamen yine bir kamuflaj, teröristleri böyle masum gösterecek bir aldatmadır diyor. E bugün diyor ki barış olsun diyor. Bak, aynı bakın. İnkar ettiği kelimelerin hepsini şimdi kullanan bir Devlet Bahçeli var. Bunu nereye oturtacağız? Şuraya oturtuyoruz. Devlet Bahçeli iki bin yirmi üç seçimlerinde miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra diye hatırlıyorum. Milletvekili seçimleri miydi? İkisinden biri. Neyse. Gözü mor, bir de kolu kırık bir şekilde oy vermeye gitti. Hatırladınız mı? İzleyicilerimiz hatırlayacaktır. Ya bizde
Evet, çok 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 iddialar vardı o konuyla ilgili. Ne oldu, ne bitti, bir saldırı mı oldu, darp mı oldu diye çok konuşulmuştu hep.
evet çok konuşuldu. Yani o da dedi ki ya düştü. Bir yerden düşmüş. Ee, kolu kırıktı, gözü mordu. Sonra iddialar ortaya atıldı elbette ki. Sonra yetmedi, Devlet Bahçeli yine bir yerde bir video çekti. Yürüyüş yolunda. Yine hatırlayanlar olacak. Çok sevdiği Ferdi Tayfur'un bir şarkısını söyledi. Yani koydu oraya. Ve bir sitem vardı orada.
Hatır, hatıra, ha, hatıran yeter.
Yürürken de hatıran yeter. O hatıra dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti. Hatıran yeter.
Wow.
O hatıra biziz biz. Türkiye Cumhuriyeti'nin hatırası yeter. Bugün yaşadıklarımdan sonra bunu görüyorum ben. Çok daha açık. Bunu da birleştirin. O hatıran yeter mevzusu boşuna konmadı orada. Ona bunu koy dediler, koydu. Ne alakası var abuk subuk bir şey. Ha, Devlet Bahçeli çok öyle şeyler yapar. O ayrı mevzu. Yani işte sekiz ile altıyı çarp yedi diye hatırlıyorum. Yine ne dedi? Çok şey değişecek. Yani her şey değişecek. İnşallah Türkiye değişmez dedi.